Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Evet, Outlast'ı kaldığımız yerden oynamaya devam ediyoruz. Yetiş yetiş! Hayır.
Oo, yetişemedik.
Hayır, yetişemedik. Hayır. Yeni yükledik. Belki yetişiriz ama yetişemedik arkadaşlar. O kadar da koştuk boş boşuna. Demek ki burada kurtulmanın başka bir yolunu bulmak zorundayız.
Nereye arıyoruz biz şimdi?
Şu anda bir pil arıyorum. Belki bulurum.
Nereye gideceğiz?
İyi bir soru.
Ne bloktu orası? Yönetici blok. Yönetici bloğa gitmeye çalışıyoruz bu sefer.
Yönetici bloğu, evet. Aşkım biz buraya mı gitsek?
Başka bir yol yok zaten galiba. Ha? En son radyo istasyonunu aradık. Bulduk.
Ya şurada da bir yol var ama.
Ama bak şimdi o kapı kapandığına göre o kapıya en yakın yer neresiyse oradan devam etmeliyiz.
Burası ne acaba?
Kapalı bir oda.
Ama oda mı yoksa başka bir yere çıkıyor mu acaba?
Çok karanlık.
Bu ne? Bunlar ne? Ya duvarmış.
Duvar.
Ben yuvarlak bir şeydi.
<laughs> Aa, pil. Sol tarafta bir şey var.
Bak.
Pil mi o?
Evet, pil. Parlayan bir şeyse pildir.
Çok güzel. Pil arıyordum. Pil buldum.
Acaba şimdi pil... Şurada ışık mı var? Bu ne biçim makine?
Bu
Bu neden bir şeye çalışmıyor ya? Bir şeye basmayı mı unutuyorum? Bir saniye dur.
sol tarafta bir şeyler yazıyor.
Değil ama hayır. Neyse burası kapalı bir oda ve kimse yok.
H.
Neyse o zaman buradan çıkalım. Demek ki evet oradan gitmemiz gerekiyor. Ama açık olsun. Kaçmamız gerekirse buradan gireriz. Ve o buradan nefret ettim. Bir fotoğrafını çekeyim. Aa, bu asansör kapalı. Buradan da gidemiyoruz. Şuna bakar mısın? Arada sırada deneyeceğim bu kamerayı. Belki... Ne oluyor? Hayır, Aksaray'da çıktı ya. Öyle çıktı.
Arkamızdan gelmiş sinsi.
Ben de önümüzden çıkar diye.
Vay sinsi vay.
Hay aksi. Ha.
Ve hiç ses duymadık. Ne oluyor?
Allah. Kamera çalışmaya başladı.
Çok kötü. Çok kötü. Aşçı başında olduğu gibi hatırlıyor musun? Kütüphaneden çıkar çıkmaz karşılaşıyorduk. Zannediyorum yine aynı şey oluyor. Arkamızda.
Ben nereye gideceğiz bilmiyorum.
Devam et, atla buradan.
Atlıyorum. Nereye ama?
Düz devam et, düz devam et. Durma, kamera çalışıyor şu anda. Çok güzel. Kamera çalışıyor, ilginç. Sağ tarafta bir yer var mıydı? Buradan atlayabiliyor muyuz? Çok güzel. Ne oldu?
Dışarı çıktık. Dışarıdayız.
Oo. Oradan mı geldik biz?
Dışarı çıktık. Evet. Girebiliyor muyuz tekrar?
Daha doğrusu, doğru soru galiba.
Gireyim mi?
Geri gitmeli miyiz acaba?
Hayır da. Ha ha ha. Çıktık mı? Başardık mı yani?
Buradan aşağı mı atlayacağız? Evet, öyle görünüyor. Başka yol yok zaten.
Ya şurada annem bizi biri tutarsa.
Mümkündür.
Şurada bak bir açık bir cam var.
Ama bence oyun bizi dışarıya yönlendiriyor.
Bitti mi?
Zaten buraya gelmemizin nedeni neydi? Radyo istasyonu. Radyo istasyonu yok oldu.
Evet, onda baş.
Şimdi yönetici bloğa gideceğiz. Mantıklı yani oradan çıkmamız.
Burası mı acaba?
Hiçbir fikrim yok.
Bak burada bir açık bir cam var.
Girelim.
Orada camdan girme gibi.
Bir dakika. Orada bir ışık süzülüyor aşağıya doğru. Bir oraya gider misin? Yukarıda. Yukarı bak. Yukarı bak. Buranın tam üstünde.
Burayı bu şey yansıması o.
Hayır, o varillerin üstüne bir ışık geliyor sanki yukarıdan.
Aa, burada biri var.
Oo, yazık.
Yazık mı bize yazık. Dosyayı hemen önden. Okuyalım hemen. Bu bir şiir.
Damat kendine bir gelin yapacak.
Bu psikopatın yazdığı bir şiir. Damat kendini bir gelin yapacak.
Neyse, ilgisini çekenler okusun.
Merhaba.
Fazla yaklaşmayalım. O varillerin üstüne bir ışık geliyor yukarıdan. Lamba mı acaba, orada bir geçit mi var?
Harika.
Bak gördün mü? Işıkmış.
Ya.
Ben oradan bir geçit var gibi düşündüm ama maalesef.
Ne yapacağız?
Dışarı çıkacağız çünkü... Aa, o kapıyı bir açabilir miyiz acaba?
İyi de biz dışarıdan geldik zaten.
Bir yaklaş istersen şu kapıya. Bunu itebiliriz. Evet, aynen. Hatırlıyor musun? Karanlık odada itmiştik yine bunu.
Hatırladın?
Bir de atınca, itince ne olacak şimdi? İşte kötü oldu bu.
Neden?
Dışarıda buraya gelmek isteyen biri vardı. Ve
Ama şu anda belli ki orada değil.
açalım diyorsun.
Açalım.
Sorumluluğu alıyor musun?
<laughs> Alıyorum. Zaten az önce buradaydık.
Evet zaten.
Anlaşıldı. Devam edeceğiz burada.
Koşayım mı ne yapayım bilmiyorum. Burada biri,
Ve kapıyı açmakla doğru mu ettik? Şu anda kapı açık kaldı. İçeride olsak bir dert, dışarıda olsak ayrı bir dert. Hiçbir yer güvenli değil.
kapı açık değil mi?
Evet.
Arkamdan kapatmayı unutmuyorum.
Çok fena.
Oradan kapıya doğru mu gitseydik acaba? O, burada ışık var. Biz nereye gidiyoruz şu anda?
Yönetici bloğa gitmemiz lazım ama hangisi yönetici bloğu hiç bir ipucu yok.
Burada bakar mısın? Şurada bir şey olmuş.
Bir şey sallanıyor orada, bir paçavra.
Birisi buradan kaçmış.
Biz niye kaçamıyoruz?
Biz de kaçmak zorundayız oradan.
<laughs> Galiba orası bizim kullanabileceğimiz bir yer değil.
Girebiliyor muyuz? Kullanabiliriz de.
Bir dener misin? Özellikle yüksek yap. Evet, zaten oraya gitmemiz gerekiyor. Burası kapalı.
Burada hiçbir şey yok değil mi?
Kapalı burası, evet. Çok güzel.
Ha, orada kim bilir bizi ne bekliyordur.
Sinekler var.
Şuraya doğru gideceğiz. Kanalizasyon çömelelim.
Haydi bakalım. Gittikçe pisleşiyor bu iş.
Bu iş zaten pisti. Ah.
Kanalizasyon bilmem ne. Kamerayı kullanmasan görünmüyor mu? Yok. Yedek pillerimiz var mı? Çünkü daha zor zamanlarda kullanmamız için idare ediyoruz şu anda.
Dolu da. Kapı açık. İyi bir işaret mi kötü bir işaret mi bilemiyorum.
Kamerayı kullanma şu anda. Pilimizi tüketmeyelim.
Kaydedildi. Kilise mi burası?
Kaydedildi.
Burada ne olmuş? O elektrik. Elektrik var. Acaba dokunursak ölür müyüz?
Ölebiliriz, evet. Evet, hiç dokunma.
Bir yerde kaçak falan yok mu? Tırmanabileceğimiz bir yer.
Belki de tam karşıdaki eve gitmeliydik. Ev mi orası? Ev diyorum ama.
Dokunsam mı bir, ne dersin? Zaten bizi oraya yönlendiriyor yani.
Yo. Sesleri duyuyor musun?
Burada elektrik yüklü müdür? Bu taraf.
Değil. Bu tarafta bir şey yok.
Biz buradan mı geldik? Yok.
Hayır, buradan geldik.
Oraya mı gitsek?
Ya karşıya ya da sol taraf açık bak. Neden kamerayı kullanıyorsun?
Ya görmek için.
Ama zaten görüyorsun şu anda. Daha iyi görüyorsun hatta.
Şurada bir kapı var.
Kapalı.
Hay aksi. Burada biri var mı? O biri ölmüş ama.
Ölmüş, evet.
Pil buldum.
Çok güzel.
Daha fazla pil taşıyamıyoruz. O zaman bunu kullanayım. Ve şimdi alalım.
Daha fazla pil taşıyamıyoruz sanki. Çok ağırmış gibi.
Ha, burada bir kapı mı var? Aa, yok. Şöyle bir polis bulduk. Burada bir şey yok. Şu karşıda ne var? Hiçbir şey gözükmüyor. Kalkayım o zaman. Ha bak, buradan içeri girebiliyoruz. Yoksa?
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Girmedi mi şu anda bahçenin içine?
Sen biz buradan gelmedik mi zaten?
Hayır, buradan gelmedik.
Ha.
Buradan mı geldik yoksa?
Yok.
Bir arkanı döner misin?
Hayır, buradan kesinlikle gelmedik.
Buradan gelmedik, yok.
Burası mı acaba güvenli dediği yer? Pek ona benzemiyor da.
Orada açık bir kapı var ama. Ah, çömelir misin lütfen?
Ne yapıyor? Ne yapıyor bu gerizekalı?
Sapık.
Sapık. Şu... Hayır.
Oraya yaklaşmalı mıyız acaba? O yeşil ışık bir şeyin işareti mi?
İşte bu elektriği kesmeliyiz.
Ne oldu?
Elektriği kestik. Oh.
Aa!
Tekrar açayım mı? Açabiliyor muyum?
Neden? Yok, açamıyorsun.
Ha. Şimdi hepsi kaçabilecek. Gerizekalı devam ediyor.
Onun kaçmaya niyeti yok.
Kaçırmış zaten, o keçileri kaçırmış. Evet şimdi.
Buraya gelmekteki amaç demek ki...
Elektriği kesmekti, evet.
Yalnız bizim öyle bir görevimiz yoktu.
Evet ama biz yaptık bilmeyerek de olsa. Zaten gerekliydi yani çünkü
Aa! O kapıyı kullanmamız için. Tellerde elektrik vardı ya.
Ya evet.
Şimdi o zaman oraya gidebileceğiz.
Gidebileceğiz evet.
Gerçekten hiçbir ipucu olmadan... Yani biraz ilginç bir oyun.
Ara sıra ipucu veriyor ya, o kadar değil. Bir de hani gidebileceğin fazla yer yok. Şimdi biz Neredeyiz şu anda ben? Biraz yönümü kaybettim desem.
Buradan çıkalım. Buradan çıkalım. Evet buradan.
Buradan mıydı?
Hı hı. Buradan çıkıyoruz. Aa, hani burada hala elektrik var.
Sağlam bir tekrar açtı mı elektriği?
Öyle mi? Oradan gelmiştik zaten. Bir yaklaş istersen. Biraz pişeceğiz.
Evet.
Harika.
İyi de biz kestik elektriği. Anlaşılan buraya gitmemiz şart. Tekrar geri gideyim mi?
Çok kötü.
Bir bakmak için.
Buraya bir gir istersen.
Yo, oraya gideyim mi geri? Kesme.
Elektriğe bakmak için mi? Bir git istersen.
İyi de burası hiç hoşuma gitmedi ya. Ben bir daha yani <laughs> koşarak bir gidip bakayım.
Neresi gitmişti hoşuna?
Koşayım biraz. Oh. Adam yok.
Oo ve elektrik açık. Çok kötü. Kan izlerini görüyor musun?
Evet, az önce yoktu bu.
Yoktu. Oradaki manyak dışarı çıkmış. Dikkat et. Köşeyi dönünce.
Kimse yok ama.
O zaman kapatıp hemen gitmeliyiz demek. Vakit kaybetmeden hemen oraya koşmalıyız. Koş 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 koş. Böyle olması gerekiyormuş demek ki.
Evet. Hay aksi.
Oo, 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 oo. Sağ tarafa. Buradan sağ. Direkt karşıya. Buraya. Hala elektrik var gibi. Bir dakika. Sen panik oldun yine. Hayır buraya gelmemelisin. Çıktığımız yere geri geldin tekrar.
Yanlış mı girdim? Ne bileyim, panik oldum.
Bravo.
Allah bir yakaladı bizi. Panik oldum ben. <laughs> Yolumuzu kaybettim.
Oo.
Hay aksi.
Çok kötü.
Allah.
Yine böyle saçma bir şekilde mi başlıyor?
Ya sorma.
Bak sakin ol tamam mı dışarı çıktığın zaman? <laughs> Gerçi sakin ol diyorum ama mümkün değil.
Aa, kilitleyemedim dedim, kapıyı kapatayım. Zaman kazanırız dedim ama.
Yakışıklı yakaladı bizi.
Hay aksi ya. Bu ne oldu şimdi ekrana?